Sayın Cumhurbaşkanı, Çalışma Bakanı Vedat Bilgin'in bugün emeklilere yönelik bir müjdesi vardı. En düşük emekli aylığı ve emekli bayram ikramiyesinin yükseltilmesi için bir çalışma yürüttüklerini söyledi. Nasıl bir çalışma söz konusu ve asgari ücret için de benzer bir yeni düzenleme, bir artış söz konusu olur mu bu ara dönemde?
Ben bu ekrandan o zaman bunu açıklayayım. Emeklilerle ilgili çalışmamızı yaptık ve bu rakamı da Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığımız, Hazine ve Maliye Bakanlığımız da bu çalışmayı yaptık. Demek ki açıklamak gene bana kaldı. Şimdi çalışma tamamlanınca ayrıca sunacaklar ama ben bu akşam buradan güzel bir müjdeyi vermiş olayım. O da bunu yedi bin beş yüz lira olarak inşallah bu akşam buradan açıklamış oluyoruz. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
İyi mi?